Yaşında da emeklilik hakkını elde eder. Mustafa Kenan, Almanya. Mustafa Bey iyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Benim sorum Alman vatandaşlığına geçmiş olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türkiye'den emekli olması konusu nasıl olabiliyor? Böyle bir hak var mıdır? Onun bilgisini almak istiyorum.
Türkiye'de çalışması var mı bu Alman vatandaşlığına geç?
Hayır, Türkiye'de çalışması yok. Burada doğma, büyüme.
Tamam efendim, tamam. Hemen yanıt veriyorum, iyi günler. Şayet Türkiye'de sigortalılığı, bağ kurulu veya devlet memurluğu olmuş olsaydı, ikili sosyal güvenlik sözleşmesi hizmet birleştirmede, aylık bağlamada uyruk koşulu aramıyordu. Dolayısıyla Mustafa Bey'in sorusuna evet diyecektik. Ama Türkiye'de hiç çalışması olmayan bir kişi ancak ve ancak borçlanma yoluyla emeklilik hakkını elde edebileceğinden bu kanun da şu andaki uygulama kanunu ve yönetmeliği de Türk vatandaşı veya çifte vatandaş olma kuralını aradığından mümkün olamamakta. Ama yeterince Türk vatandaşlığı süresi var. Bunu iş mahkemesine taşıyanlar var. İş mahkemesi yeni adıyla sosyal güvenlik mahkemelerinde lehe bir durum çıktığı takdirde bu durumda bir emeklilik yolu pek tabii ki açılmış oluyor. Ahmet Kerimoğlu, Avusturya. Ahmet Bey iyi günler efendim. Ahmet Bey. Ahmet Bey ile Avusturya ile bağlantı kuramıyoruz. Bu sefer de Gürsel Bey ile bağlantı kuruyoruz.
Bağlantı kuramayınca benimle bağlantı kuracaksınız.
<laughs> Evet. Bu toplantılarda genel bir sunuş mu yoksa bitiminde vatandaşla birebir görüşme veya vatandaş geldiğinde tüm sorularını sorabiliyor mu?
Şimdi tabii şimdi Hasan Bey, bizim toplantılarımızda önce bir genel sunuş var. Yani yurt dışı borçlanma olsun, o ülkedeki emeklilik haklarıyla ilgili genel bilgilendirmeyi yapıyoruz. Daha sonra vatandaşın sorularına geçiyoruz. Ön bilgilendirmeden sonra vatandaşın sorularına birebir cevap veriyoruz. Dolayısıyla ilk bir saati, 1,5 saati toplantılarımızın doğrudan doğruya bilgilendirme yöntemiyle, daha sonrası ise vatandaşın sorularına cevap verme yöntemiyle. Zaten bu arada birden bir soru sorulduğu zaman birden fazla vatandaşımızın soracağı soruya da cevap oluşmuş oluyor.
Ama biliyorsunuz ki her vatandaşın kendine özgü bir hikayesi var.
Evet, evet. Hikayesi var tabii ki, tabii ki.
O hikayeye göre yanıt vermek lazım. Farazi Murat Duran Bey Berlin'e geldi, toplantıya geldi.
Evet.
Önce toplantıyı dinliyor, daha sonra da Bir yaş sırası, bir önceliğiniz var mı?
Önce dinleyecek. Önce Evet. Var, var, var. Şimdi önce bayanlara ve yaşlılara önceliğimiz var. Önce yaşlılar sorularını soracaklar. Bayanlar sorularını soracaklar. Yani bizde sıralama budur. Yaşlılara ve bayanlara bizde pozitif ayrım var. Onu söyleyelim bir defa.
Yani siz de devlet gibi ayrım yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Evet. Hattımızda Ayşe Hanım Almanya'dan arıyor. Ayşe Hanım iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Benim işim biraz uzun sürecek galiba. Ben 1979'da Almanya'ya geldim.
Evet.
1983'te isteğe bağlı Bağkur, kendim sigorta yaptım Bağkur'da.
Evet.
5 sene 6 sene bunu ben privat ödedim. Banka havalelerim vardı elimde.
Evet.
Ondan sonra ben 89'da bir 6 seneye yakın para ödedim kendim.
Evet.
Sonra ben 89'da işçi oldum. Bana oradan mektup geldi Bağkur'dan.
Evet.
Siz dedi şimdi işçi oldunuz dedi. Siz sosyal sigortalı oldunuz dedi bana.
Evet.
Ben tamam da şeyi ödemeyi kestim ve kağıtlarım elimdeydi. Ben bu sefer işçi olduğum için bir daha Türkiye'ye ödeme yapmadım.
Evet.
Ondan sonra çalışmaya başladım burada. 23-25 sene falan çalıştım. Şu anda 63 yaşındayım. Emekli olmadım da Vorruhestand'ındayım. 2015'te tam emekliye gireceğim. Ben şimdi Vorruhestand'ın denilen bir şey var, yasa var, oradan faydalanıyorum. Evdeyim de paramı normal emekli, normal maaşımı alıyorum.
Evet.
Sonra diyorum ben bu emeklilik işimi ben şimdi bir de 96'da Alman vatandaşı oldum.
Evet.
Şimdi ben diyorum ki o ödediğimin üstüne daha önce
Anladım. 5 yıl veya 6 yıl isteğe bağlılığın üstüne borçlanıp tam aylık alabilir miyim?
83'ten 89'a kadar ödemiş olduğum paranın üstüne ben emekli olabilirim.
İşin özü bu mu efendim?
Evet, ben şimdi onun üstüne para ödeyip de emekli olabilir miyim? Onu bil.
Tamam efendim, iyi günler diliyorum. Bir defa hanımefendinin şöyle bir hakkı var. 64 yılında imzalanan ikili sosyal güvenlik sözleşmesine Bağkur'da taraf, SSK ve emekli sandığı da. İzleyicimizin 1983 yılında 5 yıl veya 6 yıl civarında Bağkur kapsamında ödediği isteğe bağlı prim ödemesi geçerli. Dolayısıyla Türkiye'de 6 yıl civarında süre, Almanya'da da 23 veya 25 yıllık süreyi birleştirdiğimizde 20 yıldan fazla prim gün sayısı olduğundan, yaş koşulu da yerine gelmiş olduğundan Ayşe Hanım'a bir kısmi sözleşme aylığı bağlanır. Ama kısmi sözleşme aylığı ne zaman bağlanır?
Almanya'da çalışmadığı veya Almanya'nın emekli ettiği tarihte. Şartlı emeklilik iki tür emekliliktir. Birisi işverenle anlaşmalı, bir de indirimli emeklilik. İndirimli emeklilikten faydalanırsa hemen aylık talebinde bulunabilir. Ama işverenle anlaşmalı yaşlılık aylığına dönünceye kadar aylığının, yani fiilen çalıştığı aylığın belli bir kısmını alarak evinde oturuyorsa o durumda maalesef Bağkur kapsamında şu anda bir aylık talebinde bulunmaz. Ne zaman bulunabilir? Almanya'da normal aylığa veya indirimli aylığa döndüğünde. Hasan Sarıçimen, Fransa. Hasan Bey, iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Size bilgi almak için aramıştım. Bir takım hanım için, kendi hanım için. Fransa'ya 1985'in birinci ayında geldi.
Evet.
89 ile 2000 arası çalıştı yani burada. 1960 doğumlu.
Evet.
Türkiye'den hiç sigortası yok.
Evet.
Bunun Türkiye'de bu para yatırıp emekli olmak için kaç para yatırmamız gerekiyor? Bir. İkincisi de bizim çocuğumuz yok. Herhangi bir şeyde nasıl olacak yani, diyelim ki emekli oldu. Sonra sonu ne olur yani çocuk olmadığından dolayı.
Anladım. Anladım efendim. İyi günler diliyorum efendim. Bir defa izleyicimizin Hasan Bey'in eşi 1985 yılında gitmişti. 89-2000 yılları arasında çalışması var. İkili sözleşme kapsamında şu anda yapılabilecek bir işlem yok. 1960 doğumlu, 7200 gün borçlanıp 78.480 TL öderse ve borçlanma talebinin de usulüne uygun bir şekilde doldurursa alacağı aylık miktarı 849 lira 58 kuruş olur. Farazi eşine bir şey olursa geride kalan erkek sigortalı da veya erkek vatandaş da dul kabul edildiğinden, yani Hasan Bey eşinden dolayı dul aylığı almasının hiçbir mahsuru yok. İlaveten bir ayrımcılık daha var. Dul aylığı alan ister erkek ister bayan hem dul aylığı alır hem de o ülkede çalışmaya devam eder. Ahmet Kerimoğlu, Avusturya, biraz önce görüşememiştik. Ahmet Bey buyurun efendim.
Evet, evet. Evet, iyi günler beyefendi.
İyi günler efendim, buyurun.
Benim bir sorum olacak.
Buyurun.
Ben 66 yılının Mart ayında geldim Viyana'ya.
Evet efendim.
O tarihten beri çalıştım. Bu sene Nisan ayından itibaren emekli oldum. 64 yaşındayım, 49 doğumluyum.
Evet efendim. Evet.
Ben Türkiye'den de emekli olmak istiyorum.
Acaba nasıl olabilirim?
Hay hay, hemen yanıtlıyoruz. Gürsel Bey, Ahmet Bey'e ne önerelim?
Yardımcı olalım Ahmet Bey'e. Ahmet Bey abimiz zaten yaş itibariyle de bütün şartları yerine getirmiş. Başlangıç tarihi itibariyle kendisinin 3600 gün borçlanması yetecektir ama Türkiye'de usulüne uygun bir tescil olursa. Eğer Ahmet Bey Türkiye'de usulüne uygun bir tescil yaptırır da onun üzerine bir borçlanma yapacak olursa 3600 gün borçlanarak emekli olabilir.
Tabii orada şunu da aramak lazım. Türkiye-Avusturya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne bakıldığında en az Türkiye'de 360 gün çalışması varsa 3600 gün orada geçerlidir.
Evet. Evet. Bir hizmet birleştirmek için evet, evet, evet.
Dolayısıyla ne olur bu durumda? Birkaç gün çalışırsa 5400 gün borçlanıp 58.860 TL ödemesi yeterli olacaktır.
5400 gün. Evet. Yeterli olur.
Ama derse ki ben mevcut halimle borçlanmak istiyorum dediğinde Bağkur kapsamında borçlanacak.
Borçlanmak istiyorum der. Evet.
Ödeyeceği bedel biraz önce SSK için söylediğimiz 58.860 TL, alacağı aylık miktarı da uygun bir şekilde borçlanma talep dilekçesini doldurursa 718 lira.
Aynı miktar. Aynı miktar. Aynı miktar.
Ama yok sadece gün belirtirse bu defa aylık 640 TL'ye düşecek.
Evet. 640 liraya düşecek. Evet. Evet. Evet.
Evet. Kadim Uçar, Almanya. İyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey.
Buyurun efendim.
1974 doğumluyum.
Evet efendim.
2-2-1974.
Evet.
76 senesinde Almanya'ya geldim.
Evet.
90 Eylül'ün 90'ında meslek lisesine başladım.
Evet.
94'ten itibaren meslek yaptığım firmada çalışmaktayım.
Evet efendim.
Birinci sorum bu. Türkiye'de emekli olmak için.
Evet.
Bir de hanım için soruyorum. Hanım 1971 doğumlu.
Evet efendim.
7. ayın 18'i.
Evet.
Eylül'ün 94'ünde Almanya'ya geldi.
Evet.
6. ayın 22'si 2012'de de bir çocuğumuz oldu.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Evet. Nasıl emekli olur öyle mi?
Türkiye'de nasıl bir emekli olma imkanı?
Hem eşim hem ben nasıl?
Evet. Evet.
Memnuniyetle iyi hafta sonları diliyorum. Bir defa izleyicimiz Kadim Bey 39 yaşında, 90 yılında Almanya'ya gitti ama baylar için maalesef hemen gittiği tarih 18 yaş bile olsa olumlu yanıt veremiyoruz. Neden? 1994 yılında işe başlamıştı. 2013'te 1994 yılları arasında 19 yıllık borçlanma hakkı var. 19 yıla karşı ödeyeceği bedele baktığımızda 74.556 TL. Bir erkek sigortalının Bağkur kapsamında emekliye ayrılması için 9000 gün gerektiğinden eksik süreyi tamamlaması lazım. Nedir? 6 yıl eksiği var. Ama sigortalı çalışma yaparsa bu defa 1994 başlangıcına göre izleyicimize 54 yaş ve 5675 gün yeterli olacaktır. Eşiyle ilintili 1971 doğumlu, 1994 yılında Almanya'ya gitmişti.
1994 ile 2013 yılları arasında benzer durum eşi için de geçerli. 19 yıl. Ödeyeceği bedel yine aynı. Nedir bu bedel? Bu bedel 19 yıla karşı pek tabii ki yüksek bedel de seçebilir. Bir düşük bedel veya aradaki bir bedel. 74.556 TL ödemesi lazım. Bu defa erkeklerde 25 yıl aranır iken bayanlarda 20 yıl arandığından hanımefendinin yani kadın beyin eşinin eksik bir yılı olur. Eksik bir yılı 2014 yılında tamamladığında 51 yaşında kadın beyin eşi emekliye ayrılır. Bu defa Celal Bekar, Fransa. Celal Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
1923 12 1948 doğumluyum.
48.
85 senesinde Fransa'ya geldim.
Evet efendim.
75 senesinde Türkiye'de bir sene bir ay sigortam var.
Bir sene bir ay değil mi efendim?
Evet.
Evet.
Ben 26.11.2012'de müracaat ettim. Bana hala cevap gelmedi.
Nereye müracaat ettiniz efendim?
Sosyal sigortalara Ankara'ya.
Anladım. Şu anda siz yurt dışında emekli misiniz?
Bir de Avrupa'da.
Çok özür dilerim Celal Bey.
Efendim?
Fransa'da emekli misiniz efendim?
Hayır, daha emekli olmadım. Emekli olmak üzereyim.
Anladım. Bir kez daha tekrar edecek olursak 1948 doğumlusunuz. 85 yılında Fransa'ya gittiniz. 75 yılında bir sene bir ay sigortalılığınız mı var Türkiye'de?
Evet efendim.
Tamam efendim. Hemen yanıt veriyorum.
Bir yalnız bir şey soracağım mümkünse.
Buyurun.
Alo.
Buyurun dinliyorum efendim.
Ben Avrupa'da çalışma süresi var mı? Ne kadar çalışma diye bir süre var mı yani?
Anladım. Tamam efendim. İyi günler diliyorum. Bir defa izleyicimize mutlaka talep ettiği tarihe göre borçlanma tahakkuk cetveli gönderilir. Kendisinin bir sene bir aylık bir süresi olduğunu söylüyor. Biz bu durumda 390 gün var diye kabul ediyoruz. Kendisine yaş itibarıyla 3600 gün gerektiğinden tahakkuk cetveli fazla bile olsa 3210 günü borçlanması yeterli olur. 1 Temmuz'dan sonra borçlanma talep etmişse 34.989 lira tahakkuk cetvelini ödemesi lazım. Şayet 1 Temmuz'dan önce ödemişse bu defa ödeyeceği gün sayısına baktığımızda ödeyeceği bedel 10.44'ten olduğundan 33.513 TL ödemesi yeterli olacaktır. Son olarak sordu, aylık alır iken çalışmaması gerekmekte. Bu çalışmama eskiden Almanya'da mini job'tu, diğer ülkelerde cüzi çalışma deniliyor.
Aylık alan bir kişinin çalışmaması gerekmekte. İzleyicimiz zaten 1948 doğumlu olduğuna göre ve de yaşı 65 olduğundan bu durumda emeklilik için şu anda engel bir durumu yok. Tahakkuk cetveli belirttiğim gibi hangi tarihte göndermişse o esas alınır. Gecikme vatandaşın aleyhine olmaz. Yusuf Uslu, Almanya. Yusuf Bey iyi günler efendim. Yusuf Bey. Yusuf Bey beni duyabiliyor musunuz efendim? Evet, Yusuf Bey ile görüşemiyoruz. Şu anda Almanya'da ve yurt dışında yaşayan Türklerin özellikle Türkiye'deki sosyal güvenlikle ilgili bir sıkıntısı veya bir mağduriyeti var mı?
Şimdi buna sıkıntı ve mağduriyet olarak değil de işlemlerde olan gecikmeler olarak değerlendirebiliriz.
Yani işlemin gecikmesi demek mağduriyet demek zaten.
Yani mağdur ama bu doğrudan doğruya kişinin müdahil olabileceği bir olay değil. Kurum biliyorsunuz bir hayli yoğun çalışıyor bu konuda. Bir de daha önce bütün müracaatlar merkeze yapıldığından, şimdi de taşraya dağıtıldığından taşradaki personelin de bu konuda biraz daha eğitilmesi gerektiğinden gecikmekte işlemler. Yani işlemlerin gecikmesinden muzdarip vatandaş. Onun dışında başka bir muzdariplik söz konusu değil.
Evet.
Tek sıkıntı bu. Yalnız biraz önce yine bir vatandaşımız bir soru sordu size. Dedi bu mini job'la ilgili, çalışmayla ilgili. Biz bu konuda çok soru alıyoruz. Vatandaşımız bu konuda bayağı bir muzdarip. Müracaat ettim diyor vatandaş. Ben diyor 28.6.2012'den önce müracaat ettim. Benim bu hakkım var mı? Biz vatandaşa şunu söylüyoruz. Diyoruz ki müracaat etmeniz yeterli değil. Şayet maaş bağlama müracaatında bulunduysanız bu tarihten önce bu hakkınız var. Ama sadece borçlanmaya ya da emekliliğe müracaat etmiş olmanız size bu hakkı getirmez diyoruz.
Doğru. Zaten o vatandaşın sorduğu şuydu. 2011 yılının Ekim ayında aylık bağlamaya başladılar. Aylığımızı eşimiz adına alıyoruz. Dolayısıyla eşi adına 2012'den önce, yani genelgenin başlangıcından önce aylık alanların hakları saklı. Yeter ki
Müracaat etmiş olsalardı dahi saklı olacaktı ama
tabii ama borçlanma talep etmişse geçerli değil.
hayır, işte onu diyorum. Yani bu arada çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Evet.
Vatandaşımız işte biz dinliyoruz, bize diyorlar ki 2012'nin 28'i 6'sından önce müracaat ettiyseniz bu hakkınız var diyorlar.
Müracaat ikiye ayırmak lazım. Bir emeklilik, bir borçlanma.
İkiye ayırmak lazım. Aynen. Aynen.
Bedelini ödemiş, hak talep etmiş.
Aynen. Aynen.
Çünkü bir borç bedeli ödemişti, bir süre satın almış, bu hak doğdu. Ama şayet kişi ilk defa borçlanma talep etmişse ortada zaten emeklilikle ilgili bir hak yok.
O hak öyle, zaten öylesi bir hak yok tabii ki. Öyle bir hak da yok tabii ki.
Sebahattin Şahabettin Demirtaş, Avusturya. Şahabettin Bey iyi günler efendim.
Evet. İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben bir emeklilik hakkında soracaktım da sorum vardı.
Buyurun efendim.
Ben 16-2-1955 doğumluyum.
Evet.
90'da ben Avusturya'ya geldim.
Evet.
91'de 90 12. ayında işe başladım.
Evet efendim.
Türkiye'den 2740 gün çalışmışlığım var sosyal sigortalarda.
Hangi yıl çalıştınız efendim? Hangi yıllar arası?
83 ya da 84 senesi olması lazım.
Evet efendim. Evet.
Nasıl emekli olabilirim, ne zaman veyahut ne kadar maaş alabilirim onu soracaktım.
Tamam efendim. Hemen yanıt verelim. İzleyicimiz şu anda 58 yaşında. Kendisinin 2740 günlük bir çalışması var. 1983-84 yılları arasında başlangıç olabilir diyor. 2740 günü var. 3600 günden emekliye ayrılması mümkün. Ama bu durumda 15 yıl artı 3600 gün yaş koşulu 2013 yılında, yani bu yıl tamamlanmış olduğundan 59 yaşını beklemek zorunda kalır. 3600 günden mevcut olan 2740 gününü çıkardığımızda 860 gün borçlanması yeterli olacak. Ödeyeceği bedel 9374 TL'dir. Pek tabii ki izleyicimiz daha fazla aylık almak için bu başlangıca göre 5000 günde borçlanma hakkı her zaman vardır. Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir süre reklama gidiyoruz.